Senle dünya üzerinde pek çok yeri dolaştık değil mi Murat? Ama böyle bir güzellik başka hiçbir yerde yok.
Evet. Ben de döndüğümde Boğaz'ı uzun uzun seyretmiştim.
İnsanın çektiği acılar içinde en yakıcı, en zor olanı hasret galiba.
Haklısınız. Ben de bu duyguyu çok iyi bilirim. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk Murat. Otursana.
Döneceğinizi haber vermediniz.
Ne fark eder ki? Dönme vakti gelmişti artık.
Keşke benden yapmamı istediğiniz şeyler tamamlandıktan sonra dönmüş olsaydınız. Sizin için daha iyi olurdu.
Ziyanı yok. Tamamlanmasını burada beklerim. Planladığımdan erken dönmüş olmamdan rahatsız mı oldun yoksa Murat?
Estağfurullah, öyle şey olur mu? Dönmenizden çok mutlu oldum.
Karas Holding'in çöküşünden mahrum kalacağımı düşünmüyordun herhalde. Bunun tadını tek başına mı çıkarmayı tercih ederdin?
Çok yakın bir zamanda hepimizi tatmin edecek trajedi yaşanacak. İşin neredeyse sonuna geldik abi.
Güzel, güzel.
Gemi ihalesinde imzaları attık. Tarık Bey'in pek bir şansı kalmadı. Artık tamamen avuçlarımızın içinde. Bundan sonrası çok daha kolay olacak.
Evet. Ben de dönmeden evvel ihalenin Karas Holding'e kalması için birkaç küçük ayarlama yaptım. Sevgili kayınpederim bir zafer beklerken büyük bir çöküşün içinde bulacak kendini. Seni gerçekten tebrik ediyorum Murat. İyi iş başardın.
Bu kusursuz plan size aitti.
Bu arada Ali Necat'a ait hisselerin satışı da tamamlanmış galiba. Hisseleri satın almışsın.
Evet abi, o işte bitti.
Seninle gurur duyuyorum. Kısa sürede büyük işler başardın. Yalnız anlayamadığım bir şey var. Neden hisselerin satışını benim değil de kendi şirketin üzerinden aldın? Bunun bir açıklaması vardır değil mi?
Tabii ki var. Ali Nejat ve sağ kolu Mert hisse satışı konusunda son derece hassas davrandılar. Aynı zamanda Tarık Bey'in de güvenini kazanmam gerekiyordu. Şayet bu işin bir şekilde ucunun size ulaştığından şüphelenselerdi bu iş bozulabilirdi. Sebebi bu. Hisseleri benim aldığımı biliyorlar. Siz ne zaman uygun görürseniz, ne zaman isterseniz hisseleri size devretmeye hazırım.
Pekala. Vardır herhalde bir bildiğin.
Bir isteğiniz var mı diye sormaya gelmiştim Enver Bey.
Kahve içeriz. Değil mi Murat? İki sade lütfen.
Zahmet olmazsa. Feyza Hanım konusundaki gelişmeleri size aktarmama gerek yok sanırım. Akşam yemeğinde birlikteymişsiniz duyduğuma göre.
Ha, evet, evet, evet. Onu o kadar çok özlemişim ki Murat. Yıllar sonra yeniden görmek çok iyi geldi. Tabii bu yemek için sana teşekkür etmemiz gerek.
Ben Feyza Hanım konusunda sizin talimatlarınıza uygun hareket ediyorum. Ne eksik, ne fazla.
Başka türlüsü düşünülemez zaten. Son derece ince hesaplanmış bir yakınlık. Değil mi Murat? Yalnız kulağıma bazı hoş olmayan şeyler geliyor.
Anlayamadım. Nasıl şeyler?
Hatırlarsan ben sana Karas ailenin güvenini kazanman için Feyza'ya yakın durmanı söylemiştim, evet. Ama sen bu yakınlığı yanlış anlamadın herhalde.
Böyle bir şey nasıl olabilir? Ben Feyza Hanım'la olan ilişkimde sınırı korumaya her zaman çok dikkat ettim. Ama takdir edersiniz ki bu sınırı korumak her zaman benim elimde olmuyor. Feyza Hanım'ın özel ilgisini engelleyemediğim durumlar yaşanmıyor diyemem.
Tam olarak neyi kastettiğini anlayabilir miyim Murat?
Çok ciddi bir şey değil.
Feyza Hanım genç ve zarif bir insan. Çok uzun zamandır yalnız ve mutsuz. Kim bilir? Belki zaman zaman duygularına yenik düşüyor olabilir. Ama endişelenecek bir şey yok. Ben bu ilişkinin benim açımdan ne manaya geldiğini her zaman aklımda tutuyorum.
Bir süre daha az görüşün.
Siz nasıl uygun görürsünüz? Ben müsaadenizi isteyebilir miyim?
Kahveni içseydim bari.
Bir başka zaman belki. Yetiştirmem gereken bazı işler var. Hem de sizi bu muhteşem boğaz manzarasıyla tek başınıza bırakmak isterim. Tadını çıkartın.
Peki Murat.
Görüşmek üzere.
Güle güle.